Kaçıp gidelim şuradan ya. İkidir buradan başlatıyor. Hadi bakalım. Orta kapıyı açacağım abi. İnşallah bir şey atar ya.
Orta kapının anahtarı kaç milyondu abi?
İki buçuk mu ne? Ya ağzına şimdi var ya. Burada bir tane bot var içeride.
Armor mi girdik biz?
Aldım kırmızıyı ben.
Ne geldi?
Vazo.
Arkada bak şimdi buradan çıkmayacak, iyi izleyin. Kapıyı açtım. Dörtlü bir şey var. Ölmeyin. Ha, hard rubber.
Lan altı K boşa gitti.
Oğlum buraya geldiler lan.
Nereye? Oraya mı geldiler?
Ya bot ya. altmış iki tane bot geliyor da.
Mermiye zebil ettirdi bana ya.
Evet, mermime yazık ya. A bir sıkıyorum. Kane değil, Kane değildir. A Kane. Binoküler falan filan.
Villa fightlıyor.
A R elli yedi. Vazo nereden çıktı sana?
<coughs> iki yüz birden.
Al işte. Şuranın loot'una bak. iki yüz birin loot'una bak. iki yüz birden bana bir gün olsa şey atmadı ya. Vazo.
Vazo A altmış birden ya.
Solda çimen sesi var. Rampanın orada.
Genelde bot, bot oluyor orada ama.
Ben söyleyeyim de.
Ne oldu?
Sıkıntı yok kanka, tamam. Ağzına tükürdüğümün ya.
Sıktığımda normal mermi değil ki.
Abi bundaki yelek ne? Bot benimle aynı seviye yelek giyiyor.
M P beş var burada almak isteyen varsa. Biri sıkıyor bize ama.
Ben bota sıktım da. Bot benden donanımlı girmiş bu arada.
Benim muhabbet. Mor mermi. Benden daha iyi yelek. Garip.
Rampadaki bot da öyle full girmiş.
Oha. altı ve on üç. Armor'a bak sen.
Dediğim gibi abi. Benden daha donanımlı.
Alt kattan gelen var ya.
Ben bir
Çıkışta kırmızı çıkış mı?
Evet. Öldü.
Nak yedi, bir tane daha var. Benim Mosin'i alsanız yeter gibi bana ya.
Bir saniye. Ben bir mermi basmam lazım.
Kamyonun kamyonun hemen sağ önünde değil mi? Sağ ön tekerleği.
Adam o öldü.
Öldü öldü.
Bir tane daha.
minak vardı, nakı çektim.
Tamam. Ne tarafta acaba adam ya?
Bekleyelim ya. Abi bu, bu dakikalarda çıkınca böyle oluyor ya.
Hmm.
Ya bekleyecektik aslında biz orada ya. Neyse.
Ben kötü yerde kaldım sadece şu an.
Tıra önemli bir şeyin var mı önünde, üstünde?
Üstünde yok, Mosin'im var sadece ya.
Tamam, o seni al hallederiz.
Abi görüyor musun ileriyi?
Ben yere yattım, mermi basıyordum. Şimdi ağrı kesici basıyorum. Bakacağım. Orman içinde bir yerdedir muhtemelen de.
Ben killcam yapacağım, bakayım yakın mıymış buna.
Bekliyoruz.
O da orada olabilir mi peki? Ben bir koşuyorum çıkışa doğru. Bunun geri kalanını lootlayabilirsiniz beyler.
Şimdi var ya gel.
Aynı anda havaya uçacağız.
Şimdi ben gelirken öleceğim ya. Ağır olduğum için yavaşım.
Dur abinin loot'unu çekebildiniz mi?
Ee, aldınız mı Dra'yı?
Mosin'i demişti. Siz almadınız mı Mosin'i sadece?
Hayır hayır. Nerede öldü Dra? Dur. Nerede öldü? Alalım onu.
Arkada abi. Adam koşuyor bot sola doğru.
Nerede ölmüştük ya Dra?
Dur abi.
O şeyin üstünde ölmüştü ya. Atladığımız yer var ya.
Hadi.
Konteyner.
Orada mı öldü?
Abi daha düzgün ölecek bir yer bulamadım. Bu adam bence paralı çıkıştan çıktı mı?
Tamam.
Aynen.
Sağdan bir tane ses geldi bana, susturuculu.
Adam paralı çıkıştan çıkmış.
Bu değil değil mi?
Ben sıktım.
Tamam.
Skev'e vurdum.
Üstünde değil. Ha burada ölmüş.
Abi.
Skev.
İkinci silah için yerin var mı Yasin?
Alırım da bakayım.
Mosin'ini gel direkt çek bunu.
Bakayım yok abi ya. Çok doluyum. Bütün çerçöpü çek.
Susturucusunu alsan da olur Mosin'in ya sadece.
Tamam. Yavaşım. Var mı önde herhangi bir şey Mustafa?
Vallahi ne ses var ne görüntü. Deminden beri bakıyorum.
<laughs> Bu adamın arkadaşı nereye gitti? Nak oldu bu ya.
O nak oldu aynen de.
Çıkış kapalı ya. Arkadaşı çıktı mı? Acaba?
Acaba.
Yok ya zannetmiyorum. Biz, ben oradayken açıkça çıkış.
Attığım el bombasına ölemez.
Yok o ölse orada bir tane daha olurdu.
Bir saniye lan.
Ne oldu Yasin?
Attığım el bombasına ölmüş olabilir bence.
Tamam salla onu, sonra bakarız gel. Ne değişecek oğlum sen öldürsen? Gidelim şuradan bir an önce.
Belki loot'u vardır.
Mustafa şu sniper scav'i vursana ya. Darlamasın bizi o.
Vuracağım. Vuracağım. Görünmedi ki o totoş.
Biraz daha ileri bak, ileri git, ee, soldan görürsün.
Hı hı. Şeylerin arasında kaldı ya. Heh gördüm.
Ha karşıda bak.
Lan bir dur. M seksen mermi yiyorsun bir de.
Öldü.
Açılmamışsa bakacağız mı yukarı kasaya?
Hiç bakmayacağım ben buraya. Giriyorsunuz mu?
Gel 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 girdim ben.
Gold Cheetah.
Botun yeleğe bak.
Sağlam mı yeleği?
Çıktı mı bir şey içeriden?
Yok.
Sağlam değil de.
Lan ben mermi attım. Nereye gitti anasını satayım?
Yeleği alacak olan var mı? Alayım mı ben?
Al.
Şu chest'i sen mi boşaltıyorsun?
Evet.
Evet.
Tamam, chest'i boşalt, alayım ben onu.
Ee, hemen mermiyi de boşaltayım.
Diğer şarjörleri şöyle mermiyle koydum çantaya kral.
Salla gitsin ya ama. Azıcık dursanıza. Tamam devam edelim.
Bu eve baktınız mı?
Yok.
Yol tarafından bir ses aldım ama scav galiba.
Mosin?
Bot, bot ya bot. Ölmüyor ki hayvan ol hayvan.
O
Nerede oğlum? Niye görmüyor ya?
Abi bunlar sarı mermi sıkıyor galiba. Ne sıkıyorsunuz lan? Mor sıkıyormuş bir de.
Yasin çıktık biz. Çıktık biz.
Efendim abi?
Çıktık çıktık. Çıktık çıktık. Tam dört yüz K. Tam dört yüz K. dört milyon yemişimdir.
sekiz milyon yedim ben. Milyon yedim ben.
Kordi abi.
Ben daha yeni başladım oğlum, dur.
<laughs>
O daha yemeğe yeni başladı. <laughs>
Abi ben de iki üç milyon çıkarttım.
O ne? Ha?
Çıkarttığımı yedim yani.
Tamam. Mustafa oradan e, kulaklık atarsa versene bana. Senin kulaklıklı kaskın var diye.
Çıkmadı kral. Ha, çıkmadı.
Yükleme alanını açacağım.
Susturucu arkamız.
Yapacak bir şey yok.
Susturucu arkamız oynuyor.
Gelmiştir o zaman sol tarafımız.
Evet evet.
Bir tane vardı öldü.
Ölme.
Bu ayrıydı. Bir mermi basacağım.
Sen mi sıktın Ford'u?
Evet.
Abi kulağın kırmızı kapı olsun, ben gene bakıyorum da.
Ulan kırmızı kapıda.
Ceketlere baktın mı Ford'u sen?
Bir tanesi hemen benim önümde ya.
Tamam kal öyle, ben içeriden gideceğim.
Oo, pompalısı var.
Bekleseniz abi, duvara çıkacağım.
Size doğru koşuyor. İki numara sana geliyor. Hemen önünde.
Tamam gelsin.
Geçti duvardan.
Posta önümde.
Ben orayı bıraktım. Ben orayı bıraktım bak, ben içeriye geçtim.
Abi geçti geçti. Duvardan geçti. Stamina'nın biteceği vakte sokayım.
Hala yanımda. Burada.
Bakınıyorum.
Geliyor köşeye doğru.
Duvar dibi ya.
Var gibi göremiyorum şu an.
S P R'si var ya, sıkıyor.
Siz tamam siz tamam.
Kanka hemen önümde, hemen önümde. S P R benim.
yedi. Yasin yedi bayağı. Gördüm.
Öldü bireyler. Bu abilerim de açmış ya.
Susturucu yoktu ama bunlarda benim gördüğüm.
Var var. Şapkanın susturucusu var.
Ha.
Ee, Mosin ve M sekiz yüz yetmiş oynuyor bu pompalı.
Ben buradan bir tane M sekiz yüz yetmiş aldım.
Bana bir medkit verirseniz.
Gel kral biz geçelim olmasın ya.
Yavaştan oynayak o zaman da. Sniper'ı öldürmüşler mi?
Bu ne lan? Aa, tank mank çıktı ya, güzel. Sniper'ı ben vurdum az önce ya.
Bize de takvim atıyor ya. Kanka burada susturucunuz var mıydı?
Yok abi yok. Koşacak o.
Susturuculu birisi sıkıyor.
Ben ben.
Ben sıktım, ben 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 de sıktım.
Yatağa bakmışlar.
Bakın açıyorum. Bismillah. Göreceğiz.
Bak en kötü iki yüz K'lık bir item aldın oradan.
Bakalım. L C D. Kasadan çıkıyor ya bunlar. Lens. Para. Para.
Üçlü dörtlü bir şey yok.
Para. Hayır tabii ki de canım. Ben de öyle bir şey olur mu? Ben öyle şanslı bir adam değilim. Şu hale bak, Allah'ını seversen. Ha, altılı bir yok. Bu Uzi. Mosin. Mor mermi. Dumdum mermi var burada. Almak isteyeni alsın. Bu kadar. Ha buyurun. Bomboş kanka, bomboş. Yasin bir saniye kardeşim. Hadi secret document. Göreyim seni. Nah çıktı bize.
Şu mini ver abi, şu miniyi. Ben miniyi seviyorum. Benden geldi.
Trabzon atladı. Aynısı benden de geldi.
Çünkü staminam yetmedi, ikinciyi atlayamadım.
Hadi bombaya hazır olun.
Yok ya, burada gelmez bomba.
Normal normal.
Burada kimse uğraşmaz.
Abi ben şu konteynerin üzeri bekleyeceğim. İnanmıyorum ben.
Hadi oğlum gelin, parası olan bassın.
Az bir şey para verirsen basarım ben.
Ne kadar?
on dört üç yüz elli beşim var.
on dört üç yüz elli beş. Aha.
Abi son yirmi saniye otuz saniye söyleyin bana.
Başlattım beyler.
Söylemeyelim lan bunu. <laughs> beş saniye. yirmi. <laughs> on beş. Arkadaşlar dört diye nişan alalım. Buyur. Hayırdır? Sen niye bana bakıyorsun oğlum? Hadi çık. yüz elli bir.
beş beş yüz.